Abdülkadir Şanlı Sayın Başkanım. Az önce Ferhat Bey de sordu. Soruya tam bir cevap alamadık. Büyük iddialar var. Belediye Başkanı.
Nasıl cevap aldım Abdülkadir Bey? Söyledim işte ben ya.
Şimdi evet mi hayır mı onu söyleyemedik başkanım.
Hayır canım, evet hayır nedir şimdi bunu?
Şimdi büyükelçilik verilecek, bakanlık verilecek.
Arkadaşlar bakın onu iyi sordunuz. Bir dakika, kusura bakmayın. Çok iyi sordunuz. Şimdi bak Abdülkadir Bey, orayı unutmayın. Şimdi onu da mesela o algı operasyonlarında biz zaten Kasım Bey'i biliyoruz ya, büyükelçilik istedi, onun için olmayınca bir de Paris diyorlar. Olmayınca geçti işte Refah'a belediye başkanı. Ya şöyle bir mantık olabilir mi? Azıcık zekası olan, azıcık beynini kullanma ihtiyacı duyan bir insan. Ya şöyle bir şey düşünebiliyorsunuz. Ben evet büyükelçilik istedim, Paris'i istedim. Paris olmadı. Ne yapayım? O zaman gideyim ateşe atlayayım. Ha, siz bana Paris Büyükelçiliğini vermediniz. Ben de size ceza olarak kendimi ateşe atıyorum. Bu mu yani? Kim kimi cezalandırıyor ya? Ben istesem niye gidip söylemeyeyim ki yani?
Ama önümüzdeki süreçlerde.
Bakın bir şey daha söyleyeceğim. İlk defa söylüyorum bunu. Bana o süreçte iki tane büyükelçilik teklif edildi. Bana isim verdirtmesinler. Bakın isim verdirtmesinler. Ben söylerim bunları. İki tane büyükelçilik teklif edildi. Dünyanın yaşanabilir en uygun iki şehrinden bahsediyorum. İlk onun içinde. Yani onun için çok detaya başka bir şeye gerek yok. Kimse bu algıyı, bu tezviratı yapmasın. Yok büyükelçilik istemiş, yok bilmem ne istemiş. Bunlara gerek yok. Biz burada açık ve net söyledik. Biz belediye başkanı olmak istemedik. Ama bu halk bunu istedi. Bu halkın talebine benim karşılık vermem lazımdı. Bitti bu kadar. Evet.
Teşekkürler.